Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 25 Şubat Cuma İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısaca bugün bir İzmir analizlerine bakalım. Altılı ganyanı yakaladık. Buran arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İki bankoyla yakaladık arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında 8 numara Arslan Kapısı geldi. Sizlere önerdik. Burada 5 numara Grand Sun geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Dedim yarışa çıkmazsa büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirsin dedim. Bu Atlantik kardeşimiz de meydanda çıktı. İlk birinciliği olacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim kendi adına. Arkadaşlar 14.80 oranı vardı. Burada 2 numara Gülcanım geldi. Önerdik. Burada 4 numara Delavere Banko dedik. 4 numara Delavere geldi. 1 numara Robinson Banko dedik. 1 numara Robinson geldi. Son ayakta ise 7 numara Fırat'ın öfkesi geldi. Önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitleler ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 6 koşu bir program vardır. Saat 7'de birinci koşuyla altılı başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Ankara 16, 4 ve yukarı Araplar, 1600 metre kum. Burada ilk atım 4 numara Küşü. Daha sonra 1 numara Ayduru, 2 numara Altınzele, 7 numara Akçatı, 3 numara Porsuk Kızı. Arkadaşlar orta ölçü tutmak için bu 5 at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşımız 6 numara Esmer Göz ve 5 numara Lolan Güzel'ini değerlendirebilir. Saat 7.30'da ikinci koşu altılı ganyanın ikinci ayağıdır. Handikap 17. 4'te yukarı İngilizler 2200 metre kum. Arkadaşlar burada 4 numara Brentwood Alternatif Banko'dur. 4 numara Brentwood Nevzat Avcı ile Alternatif Banko'dur. Öncel rakibi 2 numara Billy Kid. 4 numara Alternatif Banko'dur. Güvenmeyenler önceliği 2 numara Billy Kid'e versin arkadaşlar. Daha sonra bir çizgi çekelim arkadaşlar. 1 numara Aşamaba, 3 numara Baştaner, 5 numara Adan ve 6 numara Sofyal diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 4 numara Brentwood Alternatif Banko'dur.
Önce rakibi 2. Daha sonra bir çizgi çekelim. Bir oynayan arkadaşlarımız 1, 3, 5, 6'yı değerlendirebilir. Saat 8'de 3. koşu. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada 5 numara May ve Mor Sinan Özen'le alternatif bankodur. Takipte bir at. 5 numara alternatif bankodur. Önce rakibi 3 numara Kuponlusu. Daha sonra 4 numara Earth of Space. 6 numara Taşo. 7 numara Duranan ve 2 numara Prenses Duru diyeceğim arkadaşlar. Saat 8.30'da 4. koşu. Altılayan 4. ayağıdır. Kısa vade altı 4'te yukarı İngilizler 1200 metre kum. Buraya gelsin 3 numara Aksakallı. Daha sonra 4 numara Değirmendere Bey. 7 numara Best Friend. Ve 1 numara Gülme diyeceğim arkadaşlar. 3, 4, 7, 1. Evet, bir oynayan arkadaşlarımız bu grup biraz sert yıldırma, sert gelecek. Üzerinde Görkem var. Değerlendirebilir. Bir oynayan arkadaşlarımız. Saat 9'da 5. koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Burada 1 numara Big Winner alternatif bankodur. 1 numara alternatif bankodur arkadaşlar. Önce rakibi 3 numara Can Kral. Bir çizgi çekelim. Bir oynayan arkadaşlarımız 10 numara TD Woman'ı değerlendirebilir. 1 numara alternatif bankodur. Önce rakibi 3 numara Can Kral. Daha sonra bir çizgi çekelim. 10 numara TD Woman diyelim arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirirse. Saat 9.30'da 6. koşu altılı yen son ayağıdır. Saat 2 4 yaş Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar bu da oğlum Mutlu'ya kalemi kırdım Mustafa Çiçek'le. İnşallah yarın bizi yanıltmaz arkadaşlar. Oğlum Mutlu bankodur 2 numara Mustafa Çiçek'le. 2 numara oğlum Mutlu bankodur. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak.
Burada Oğlu Mutlu Banko'duk. 1 numara alternatif banko'dum arkadaşlar. Önce rakip 3 numara Can Kral. Daha sonra bir çizgi çekelim. Büyük oynayan arkadaşlarımız 10 numarayı da değerlendirebilirdik. Hatta bu 6 numara Ravelas var arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız vereyim mi vermem mi? Büyük oynayan arkadaşlarımız 6 numara Ravelas'ı da Mertcan Çelik'le değerlendirebilir. Önceliğimiz 1. Daha sonra 3. Bir çizgi çektikten sonra 3 adayla 10 ile 6'yı değerlendirebilirsiniz. Buraya 3, 4, 7, 1 dedi. Bir oynayan arkadaşlarımız sert yıldırımla değerlendirebilir. 5 numara alternatif bankodu. Rakip 3, 4, 6, 7, 2'dik. 4 numara Redwood alternatif bankodu. Rakip önce 2, 1, 2. Daha sonra bir çizgi çekelim. 1, 3, 5, 6 dedik. İlk yarıda biraz fazla at önerdim arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere 3 tane alternatif banko bir de normal kurgu bankosu önerdim. Analiz birden kurgu kurmak sizden arkadaşlar. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim ise bir faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.